Cardano'nun Gizemli Dünyası Adanın Peşinde podcast serisinin yeni bölümünden herkese selamlar. Hayatımızın birçok alanında büyümeye ve gelişmeye tanık oluyoruz. Mesela bir ağacın nasıl zamanla büyüyüp, dallanıp budaklandığını düşünün. İşte Cardano'nun skalabilite yani ölçeklenebilirlik çözümleri de biraz böyle. Öncelikle skalabilite veya ölçeklenebilirlik bir sistem veya ağın artan talebe nasıl uyum sağladığını ifade eder. Cardano için bu daha fazla insanın platformu kullanması ve daha çok işlem yapması demek. Peki Cardano bu artan talebi nasıl karşılıyor? Bu sorunun cevabını ararken teknolojinin sadece karmaşık bir dünya olmadığını, aynı zamanda hepimizin hayatını kolaylaştıran pratik çözümler sunduğunu da gözler önüne sereceğiz. Cardano'nun ölçeklenebilirlik sorununa yaklaşımı hem akıllı hem de yenilikçi. Örneğin Hydra adındaki bir güncelleme işlemleri daha hızlı ve verimli hale getirmek için tasarlandı. Bu sanki bir otobana ek şeritler eklemek gibi. Böylece daha fazla trafik akışını kolayca yönetebiliyoruz. Hayat sürekli bir büyüme ve gelişme hikayesidir. Blockchain ağları da bu büyüme hikayesinin bir parçası. Ölçeklenebilirlik, artan kullanıcı sayısı ve işlem hacmiyle başa çıkabilmek için neden bu kadar önemli? Cardano bu büyüme zorluklarına nasıl bakıyor? Blockchain ağlarının artan kullanıcı sayısına ve işlem hacmine uyum sağlayabilmesi için ölçeklenebilirlik hayati önem taşır. Cardano'nun bu alandaki yaklaşımı onun felsefesini ve gelecek vizyonunu yansıtıyor. Bir ağın ölçeklenebilirliği daha fazla kullanıcının sorunsuz bir deneyim yaşamasını ve ağın istikrarlı bir şekilde büyümesini sağlar. Cardano, ölçeklenebilirlik sorunlarını çözmek için bir dizi yenilikçi yaklaşım benimsemiş durumda. Bu yaklaşımlar ağın kapasitesini artırırken güvenlik ve verimlilikten ödün vermemeyi hedefliyor. Cardano'nun bu yaklaşımı blockchain teknolojisinin sadece mevcut sorunlarına değil, gelecekte doğabilecek ihtiyaçlarına da cevap veriyor. Birkaç bölümde bir değindiğimiz ve Cardano'nun kalbinde yatan Ouroboros protokolü ölçeklenebilirliğe büyük katkı sunuyor. Bu protokol Proof of Stake mekanizmasını kullanarak enerji tüketimini azaltıyor, ağın işlem kapasitesini arttırıyor. Ouroboros karmaşık matematiksel algoritmalar üzerine kurulu ancak son derece verimli bir sistem. Bu protokol sayesinde Cardano ağı artan talebi karşılamak için sürekli olarak kendini geliştiriyor ve hızlıca adapte oluyor. Teknolojinin evrimi bir nehri takip etmek gibidir. Her dönemeçte yeni bir keşif, her akışta yeni bir ilerleme. Cardano da bu nehrin en can alıcı noktalarından birinde. Hydra ve Basho fazlarıyla teknolojik yeniliklerin akıntısına kapılıyor.
Basho fazının amacı Cardano ağının ölçeklenebilirliğini ve verimliliğini arttırmak. Bu faz ağın daha hızlı ve etkili bir şekilde büyümesine olanak tanıyan spesifik teknolojik gelişmeler getiriyor. Basho, Cardano'nun sadece mevcut ihtiyaçlarını değil, gelecekteki büyüme potansiyelini de göz önünde bulunduruyor. Cardano'nun bu sürekli gelişimi onu dinamik ve geleceğe hazır bir platform yapıyor. Hız ve erişilebilirlik teknolojinin iki anahtar kelimesidir. Cardano, artan işlem hacmine rağmen düşük işlem ücretlerini nasıl koruyor? Bu, Cardano'nun akıllı algoritmaları ve verimli işlem yapısının bir sonucu aslında. Yüksek işlem hızları ise kullanıcıların Cardano ağında bir nehir gibi akıcı bir deneyim yaşamasını sağlıyor. Hız ve maliyetin bu uyumu kullanıcıların günlük hayatında nasıl bir fark yaratır hiç düşündünüz mü? Ekosistemin ölçeklenebilir ağı geliştiricilere yeni ufuklar açıyor. Bu avantajlar geliştiricilerin yaratıcılıklarını serbest bırakmalarını ve daha geniş kitlelere hitap eden uygulamalar yaratmalarını sağlıyor. Son kullanıcılar içinse Cardano'nun ölçeklenebilirliği günlük hayatın pratik bir parçası haline geliyor. Düşük işlem ücretleri ve yüksek hızlar kullanıcıların Cardano'yu tercih etmelerini sağlıyor. Örneğin bir kahve satın alırken ya da bir arkadaşınıza para gönderirken bu teknolojinin ne kadar hızlı ve kolay olduğunu fark ediyorsunuz. Cardano bu yolculukta sadece bir rehber değil dostlar. Aynı zamanda bir yol arkadaşı. Geleceğe doğru attığımız her adımda bu teknolojinin nasıl daha iyi, daha verimli ve daha erişilebilir hale geldiğini göreceğiz. Gelecekte planlanan teknolojik yenilikler arasında daha gelişmiş şifreleme yöntemleri ve daha hızlı işlem onay süreçleri bulunuyor. Bu yeniliklerin ölçeklenebilirlik üzerindeki potansiyel etkileri Cardano'nun daha geniş bir kitle tarafından kullanılmasını ve blockchain teknolojisinin daha fazla alanda tercih edilmesini sağlayabilir. Tabii bir de potansiyel zorluklar ve eleştiriler meselesi var. Cardano'nun ölçeklenebilirlikle ilgili karşılaşabileceği başlıca zorluklar arasında ağın güvenliğini sürdürme, işlem ücretlerini dengede tutma ve kullanıcı sayısındaki artışa uyum sağlama bulunuyor. Şöyle ki, ekosistem bu zorlukların üstesinden gelebilmek için sürekli ağın altyapısını güncelliyor ve geliştiriyor. Ayrıca Cardano topluluğu ve geliştiricileri eleştirilere açık bir yaklaşım sergileyerek platformun sürekli iyileştirilmesine katkı sağlıyor. Bu yaklaşım Cardano'nun hem mevcut zorluklara hem de gelecekte karşılaşabileceği eleştirilere karşı esnek ve dinamik bir tutum sergilemesini sağlıyor. Her büyük hikayenin bir sonu vardır. Ancak her son yeni bir başlangıcın habercisidir.
Cardano'nun bu yolculuğu teknoloji dünyasının değişken dalgaları üzerinde bir gemi gibi ilerliyor. Geleceğe dair planlar, potansiyel zorluklar ve eleştirilere karşı geliştirilen çözüm yolları Cardano'nun bu yolculukta nasıl bir rota izlediğini gösteriyor. Biz bu bölümü kapatırken Cardano'nun yolculuğu devam ediyor. Bu sadece bir teknoloji hikayesi değil, aynı zamanda hepimizin parçası olduğu bir gelecek hikayesi. Ve bu hikaye her gün biraz daha parlak bir geleceğe doğru ilerliyor.